Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere davet sofralarınız için kolaylıkla yapabileceğiniz enfes lezzetiyle tam kıvam fırında patates oturtması tarifimi paylaşmak istiyorum. Beğen butonuna basmayı ve yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Tavamın içerisine iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Üzerine bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Yağım eridikten sonra bir adet büyük boy kıyılmış soğanı ekleyip birkaç dakika kadar kavuracağım. Daha sonra üzerine yarım kilo kıyma ekliyorum. Ve kıymamı da birkaç dakika kadar kavuruyorum. Sürekli karıştırıyorum topak topak olmasın diye. Bakın kıyma suyunu salmaya başladı. Salmış olduğu suyunu çekene dek ara ara karıştırarak kıymamı kavuruyorum. Suyunu çektikten sonra üç dört adet sivri biberi üzerine ekledim. Ve bir adet de kırmızı kapya biber ekliyorum. Biberlerimi de biraz soteleyeceğim. Daha sonra bir tatlı kaşığı domates salçası ekliyorum. Salçamı da biraz kavuruyorum. üç dört diş ince kıyılmış sarımsak ekliyorum. Ben yazdan hazırlamış olduğum domates püresini ekliyorum içerisine bir kase kadar. Siz isterseniz iki üç adet orta boy rendelenmiş domates ekleyebilirsiniz. Birkaç dal ince kıyılmış maydanoz ve yeteri kadar tuz, karabiber ve pul biber ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Yarım çay bardağı su ekledim. Ve tavamın kapağını kapatıyorum. Kıymalı harcımı kısık ateşte on dakika kadar pişmeye bırakıyorum. on dakikanın sonunda kıymalı harcım hazır.
Karıştırıyorum ve tekrar kapağını kapatıp bir kenarda bekletiyorum. Patatesimi hazırlayacağım. Yaklaşık iki kilo kadar büyük boy patatesim var. Kabuklarını soydum ve tahtanın üzerinde yaklaşık bir santim kalınlığında olacak şekilde dilimliyorum. Çok fazla kalın olmasın, yoksa pişmez. Bakın bu şekilde. Patateslerimi doğradım. Üzerine yeteri kadar tuz ekleyip güzelce karıştırıyorum. Tuz her tarafına gelecek şekilde karıştırdım. Tavamın içerisine bol miktarda sıvı yağ ekledim ve kızdırdım. Kızgın yağın içerisinde patateslerimi hafif pembe olana dek kızartacağım. Yağını güzelce süzdürerek bir tabağın içerisine alıyorum. Patateslerim kızardı. Dikdörtgen borcamın içerisine patateslerin yaklaşık yarısı kadarını diziyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Kıymalı harcımı üzerine döküyorum tamamını. Ve kaşıkla yayıyorum, her tarafına eşit şekilde dağıtıyorum. Daha sonra kalan patatesleri yine üzerine yerleştiriyorum. Yaklaşık iki yüz gram kadar rendelenmiş kaşar peynirini üzerine serpiyorum. Daha sonra ben üzerini çeri domates ve çarliston biberle süslemek istedim. Siz de dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Yemeğim fırına gitmek için hazır. iki yüz elli derecelik ısınmış fırında sadece kaşarlar eriyip kızarana kadar pişiriyorum. Yaklaşık yirmi dakika kadar fırında tuttum. Üzeri kızardı ve fırından aldım. Sıcak sıcak dilimleyip servis etmek istiyorum. Bakın sizler de görüyorsunuz güzelliğini. Bu harika lezzeti sizlere de denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.